Seven, eight, nine, 10. Alright, jog on the spot, jog on the spot. 10 seconds. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Alright. Bedir, get in the middle.
Gir Bedir. Bedir Osman. Yorulan kenarda durabilir.
Hocam daha bir şey yok.
Alihan sen dur. Bedir yap. Devam et.
Hocam daha bir şey yok.
Var var. Devam et. Bul bakalım bir şey hadi. Hadi.
Alright, touch your toes, touch your toes. Three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Squat. Jump and crouch.
Yeah.
Three, two, 10.
Evet Muhammed son. Middle. Sonunu sen yaptı bilsin. Ne varsa aklına gelen. Hadi.
Hocam hiçbir şey kalmadı.
Tamam.
Nothing left.
Niye? Katılma katılma, git sadece oradan antrenman yap.
I listen Russian.